Bir veya birden fazla tanrının oturmasına mahsus dünyada 6 Olimp sayılmaktadır. Bunlardan bir tanesi eski Arkadya'da, bugünkü Yunanistan'da Teselya Olimpi, 5 tanesi Küçük Asya'da Anadolu'dadır. Anadolu'da İda, Truva harabelerini örten Kaz Dağı, Bitinya'da Tin Olimpi Uludağ, Kilikya'da Adana bölgesi Toros Olimpi, Doğu Akdeniz'de de Seselon ve Trodos Olimpleridir. Anadolu'daki Olimpler içerisinde Uludağ en görkemlisi seçildiğinden Olimpos adı verilmiştir. Olimpos Misios adı verilmiştir. Buraya bakan yamaçlarında 52 tane manastır mevcuttur. Bu manastırlar vermiştir. Cumhuriyet dönemine gelince yıl 1925'te orada dağcılık eğitimi alır ve Uludağ'da görünce bir tepe üzerinde dinlenirken Osman Şevki Bey bu dağa Keşiş demenin kötü bir isim olduğunu, bunun yerine Uludağ demenin doğruluğunu anlatır. Bay Muhtar Şevket bunun nasıl mümkün olacağını sorunca Osman Şevki Bey, ben bu kervana devlet görevlisi olarak katıldım. Gezi sonunda nasılsa bir rapor hazırlayacağım. Raporda ayrı bir madde olarak isim meselesini ileri sürer. Bu adı kabul ettirmeye çalışırım. Yeter ki hepiniz bu lüzuma inanalım cevabını verir. Grup Osman Şevki Bey'in fikrini kabul eder. İsim değişiklik raporu Ankara'ya gönderilir. Erkan-ı Harbiye Umumi Reisi Muşir Fevzi, yani Fevzi Çakmak'tır arkadaşlar bu. İmzası ile cevap gelir. Burada Uludağ kelimesi hakkında teklifiniz olumludur. Biz harita dairesine keşiş kelimesi yerine Uludağ ismi kullanmayı emrettik ve dahiliye vekaleti nezdinde de Keşiş Dağı yerine Uludağ denmesini emrettik diyordu. Eyüp Dispanserinde çalıştığı sıralarda da Konya Milletvekiliğine seçildi, sağladı. Şimdi Uludağ sahip olduğu doğa yüksekliklere göre bitki ve orman örtüsünün tabakalı dağıtımı, yani vejetasyon zonaları gibi nedenlerle turistik açıdan büyük önem taşımaktadır. 2543 metre yüksekliğiyle Marmara Denizi'nin en yüksek dağı olan Uludağ, son yıllarda artan rakiplerine rağmen Türkiye'nin en önemli kayak merkezlerinden biridir. Kuzeybatı Güneydoğu doğrultusunda uzanan Uludağ, kapladığı alan 67 bin hektar, uzunluğu yaklaşık 40 kilometre, genişliği ise 15 ve 20 kilometredir. En yüksek noktası Uludağ Tepe'dir. Dağın kuzey tarafında Sarıalan, Kirazlı, Kadı ve Sobran yaylaları bulunur. Doğal yapısı ile karakteristiklerini olumsuz etkilerden korumak, turizm ve bilimsel çalışmalara katkıda bulunmak ve kaynak değerlerini gelecek nesillere intikal ettirmek amacıyla Uludağ'ın 11.338 hektarlık kısmı 1961 yılında Milli Park olarak ilan edilmiştir. Türkiye'de 48'in üzerinde Milli Park var. Uludağ'da bunlardan beşincisi ama 40 istemiştir. Bu nedenle Vali İhsan Sabri Çağlar açılır. İhaleyi Van Roll firması kazanır. Bu firma Alman mühendis Hubert Sondermann'ı